Bizim köyde dedikodular dönüyor. Şimdi onları dinliyorum ben. Şaplama lan. Duyamıyorum ne konuşuyorlar. Şuraya aşağı mı insem ne yapsam?
Hı? Ben de gelirim.
Hayır be dur. Güneş de gözüme girecek şuradan doğru. Şuna bak. Ha, telefon. Aha böyle tutayım ben. O zaman gözüme gelmiyor.
Bizim burada tilkiler de geziyor.
Ne tilkisi be sende.
Tilki geziyor.
Onu gece bakmak lazım. Da yok be şeyde aşağıda Nadır'ın orada geziyor. Nadır'ın oraya çok geliyor tilki. Dağdan iniyorlar oraya.
Abi şimdi Manisa'da bizim orada çok ayı vardı.
Hayır ayı gelmiyordu Manisa'ya, şey çakal geliyordu.
Hayır, ayak izini bulmuştuk ya bir yerde.
O şeydi Ankara'daydı o. Ankara'daydı ya.
Bir tane babam eline silah almıştı, geceleri geziyordu.
Tamam o Ankara'daydı akıllı.
İstiyor mu? Bunu ısınmadım.
Yok annem şaka yaptım, teşekkür ederim. Dur bir dakika. O kim ya? Koca Hayriye'nin sesine benziyor ama. Koca Hayriye mi ki o? Saniyeyle Koca Hayriye herhalde o. O kim? Aşağıda var ya Koca Hayriye. Be sen bilmiyorsun Gökhan abinin annesi. Bak bak bak. Yok o san. Dur. Koca Fatma'yla Saniye'nin. Yok Koca Fatma'yla Koca Hayriye'nin o. Vallahi nerede dedikodu var orada ben. Ne yapayım onlar da kocaman kocaman sesle konuşmasınlar. Ama şimdi dedikodu da değil ki, o olanı konuşuyorlar. Olmayan. Bak baba bak gördün mü şey hangisinin Fatma'nın sesi, bak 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 kedilere bağırıyor gene.
Şurada bir amca var ya ama.
O bizim amcamız lan manyak. Onu da mı dedikodusunu yapacağız?